Armatür sektöründe faaliyet gösteren G P D firması da bu fuarda Unisera'da yer aldı. Genç bir iş adamı var başında, Aret Polat. Hedeflerini bakın nasıl anlattı.
Seramik banyo mutfak sektörünün önde gelen kuruluşlarını bir araya getiren iki bin on dört Unicera Fuarı'na yerli ve yabancı katılımcıların ilgisi oldukça yoğundu.
Fuar gayet başarılı. Ee, yaklaşık on iki yıldır biz de bir fiil katılıyoruz her sene. Uluslararası anlamda da çok ilgi gören bir fuar. Avrupa'da ciddi bir üretici olarak Türkiye iyi bir rol oynuyor bu konuda. Hem seramik olsun hem vitrifiye olsun. Gene bizim gibi banyo aksesuarları, armatür üreticileri e, iyi bir yerde, iyi bir konumda ve tabii bu ürünleri alıp satmak, kendi ülkesinde, kendi pazarında satmak e, talebinde olan yabancı e, bayiler, müşteriler de ilgi gösteriyor. Çünkü ciddi anlamda üreticilerin olduğu bir ülke Türkiye artık ve maliyet anlamında da kalite anlamında da rekabet edilebilir fiyat ve kaliteyi sunabildiğimiz için e, ilgi hayliyle var.
bin dokuz yüz altmış iki yılında çeşitli su ve gaz vanaları üretimiyle sektöre adım atan firma, banyo ve mutfak armatür ve musluklarını da üretiyor.
Biz aile firmasıyız. bin dokuz yüz altmış iki yılından beri üretimin içindeyiz. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında beri G P D markası adı altında üretim yapıyoruz. bin dokuz yüz doksanların başından itibaren de banyo mutfaklarımızda kullandığımız armatürler, musluklar ve duş setleri, bunları üretiyoruz. Vanalar da gene keza devam ediyor. Su ve gaz vanaları, radyatör vanaları. Ürünümüzde sigorta var. Yani benim ürünümden sebep herhangi bir olabilir bir problem, bir su kaçırdı ve mekanı su bastı. Ne olursa olsun sigortalı, sigorta bunu karşılıyor. Yüze yakın teknik yetkili servislerim var Türkiye'de, tüm vilayetlerde.
İç piyasada önemli bir pazar payına sahip olduklarını belirten Aret Polat, hedefimiz üretimin yüzde otuz beşini ihraç etmek diyor.
yirmi sekiz ülkeye ihracat yapıyoruz. İhracatımız yüzde yirmi iki, tüm ciromuzun, satışımızın yüzde yirmi ikisi seviyesinde. İnşallah bu hedefim bunu yüzde otuz ve ikinci yıl yüzde otuz beş seviyesine getirmek bundan sonra. Ülkeler genelde birçok ülke, kuzey ülkeleri var gene Türkmenistan, Azerbaycan, Rusya ciddi anlamda satıyorum. İsveç, Danimarka, Finlandiya, Norveç oralarda satıyoruz. Talep gören e, Orta Doğu ülkeleri, Orta Doğu ülkeleri ve Kuzey Afrika ülkeleri, gene Orta, Orta Afrika ülkeleri var yeni yeni e, müşterimiz olan. Arap Yarımadası ülkeleri. Genelde potansiyel burada şu an pazar e, olarak. Talep daha çok buradan geliyor. Kuzey Afrika'da Cezayir olsun, Libya çok ciddi oranda bir satışımız var. Cezayir, e, Fas, Mısır, e, Kenya. İnşallah bu hafta gideceğim, Tanzanya başlayacağız.
Suyun tasarruflu kullanılması için yapılan çalışmalar sonunda armatür sektörü teknolojik açıdan gelişmeye başladı. Son yıllarda sektörde önemli yapısal değişiklikler de göze çarpıyor.
Ar-Ge departmanımız var firmamız bünyesinde. Ciddi de anlamda yol kat ettik o konuda. Birkaç sene önce başladığımızı çünkü hatırlıyorum, böyle tek kişiyle derken şimdi bayağı bir ekip olarak her sene yeni yeni modeller katıyoruz veya yeni mod-, var olan modellerimizi işte dediğim gibi Farklı ülkelere de hitap eden ürünler varsa onları çıkarıyoruz. Su arıtmalı ürün istendi bizden. İçinden içme suyu da kullanılabilen yönlendiriciyle. O, bu sene onu çıkardık. Fotoselli olarak yeni yeni modellerimiz var. İnşallah gelen talepler yeni dünyanın gerçeği ve trendleri doğrultusunda gelecek senelerde o aynı şekilde devam edeceğiz. Vizyonumuz hep o yönde. Yeni ürünler yapmak, piyasaya taleplere cevap verebilmek ve satış sonrası kalitemizi her zaman üst seviyede tutmak.
Veda, şimdi günlük hayatımızda çok fazla kullanıyoruz bu armatürleri.
Hı hı.
Hani aç kapa, aç kapa, aç kapa, aç kapa. Yani defalarca yapıyoruz bunu.
Evet.
Ve bu yani gerçekten ciddi bir araştırma geliştirmenin bir eseri.
Evet, e, insan sağlığı için çok önemli bir materyal. E, çünkü günlük yaşantımızda en çok kullandığımız e, ve içtiğimiz suyun e, çıktığı yer. O nedenle çok kaliteli bir ürün olması lazım Sami. E, burada izleyicilere şunu vurgulamak istiyorum. Aret Bey bana söylediği zaman ilgimi çekmişti. E, dünya normlarına göre e, armatürde e, bir nokta üç kurşun olması lazımmış. E, Avrupa normları bu şekildeymiş.
Neden?
E, yoksa artı fazlası kanserojen yapıyormuş. İnsanın kanser yapma riski çok fazlaymış. E, şu anda piyasada çok fazla ithal Çin ürünleri var. Onlarda yüzde yedi sekiz oranında varmış ki bu inanılmaz bir oran.
Peki tüketici olarak mesela biz bunu nasıl sorgulayacağız? Ne yapacağız?
Yani bildikleri markayı almaları lazım. Özellikle Türkiye'de üretilen ürünler e, çok önemli.
Hmm.
Aret Bey de bunu mutlaka e, vurgulamamızı istedi. Benim de çok ilgimi çekti. Armatür deyip geçmeyelim. Markasını bilmediğimiz ürünü kesinlikle almayalım. Çünkü e, kanser yapan e, materyaller içerisinde olabiliyormuş.
Kurşun oranının yüksek olmaması lazım dedi.
Evet, bir nokta üçü kesinlikle geçmemeliymiş.
Onu bir daha bir nokta üçü geçmemesi gerekiyor. Evet, biz bu uyarıyı alıyoruz.
Evet.
Hakikaten bu bugün verdiğimiz en önemli uyarılardan bir tanesi. Çünkü hayatımızda dediğim gibi o kadar çok kullanıyoruz ki armatürleri. Son yıllarda hızlı bir büyüme trendi yakaladıklarını belirtiyor Aret Polat. Ve bu başarıyı başta söyledik, hem araştırma geliştirmeye hem de üretimdeki geliştirmeye ve yeniden yapılanmaya yaptıkları yatırımlarla sağladıklarını söylüyor.
elli iki yıldır üretim yapan firma ikinci kuşaklarla birlikte hızlı bir büyüme trendi yaşadı. Aret Polat'a göre başarılarında kaliteli kadroya sahip olmaları önemli bir faktör.
bin dokuz yüz altmış iki yılından beri birinci jenerasyon, bizden önceki jenerasyon üretim içindeyiz. Üretimi iyi biliyoruz. E, kaliteyi her zaman e, vizyonumuz olduk, takip ediyoruz. Bu anlamda Allah'a şükürler geçen senelerde hep iyi yere geldiğimizi gösteriyor. Çünkü geriye baktığım zaman hep geçmiş yılın üstüne daha iyi şeyler kattığımızı, çıtayı daha üste koyduğumuzu, hedeflerimizi gerçekleştirdiğimi görebiliyorum. E, ileri için de gene hedeflerimiz tabii var. E, onları da başaracağız inancındayım. Çünkü iyi bir ekibimiz var. Sadece üretmekte kalmayıp üretimden sonra satış sonrası, e, satışı ve satış sonrası müşteri memnuniyet anlamında da profesyonel hamlelerimiz var. Bunları hep daha iyi yere götürme. E, Türkiye'deki bu rol oynayan üreticiler için de e, iyi bir yerde konumlanmak amacındayız. İnşallah ileriki senelerde de daha iyi yerlere geleceğiz.
Aret Polat son yıllarda yaptıkları yeniliklerle sektörde değişimle anılır hale geldiklerini belirtiyor.
Her geçen yıl bir önceki yılın üstüne koymuşuz. Çıtayı bir üste koymuşuz. Bu sevindirici. Onun için de bundan sonra da ikinci jenerasyon olarak niyetimiz hep çıtayı üste koymak. Aynı, aynı seviyede bile kalmamak. Her yıl hem kalite anlamında, hem kapasite anlamında, hem satış anlamında, hem yeni ürün anlamında, hem yatırım anlamında çıtayı hep üste koymak. Bir ürünü satıyorsunuz, altı ay sonra o üründen artık verim alamıyorsa bir tüketici, ki biz e, evlerimizde haşır neşir olduğumuz, banyomuzda, mutfağımızda defalarca bir buzdolabı üç beş kere açıp kaparsınız, defalarca açıp kapadığımız ve içinden basınç geçen, içinden sıcak su geçen, e, basınca maruz olan ürünler kullanıyoruz. Gene kaplaması olan. Kap e şimdi bunları sattığınız zaman insanlar, ya on beş yıldır ben sizin markanızı biliyorum, evimde kullanıyorum, halen de çok güzel çalışıyor, çok memnunum dediği zaman gurur duyuyorsunuz. Yurt dışı fuarlara da katılıyoruz. Orada da kendimizi tanıtıyoruz. E, o fuar katılımlarını, o tanıtımları da her yıl, geçen yıl daha arttırıyoruz. Bu şekilde markalaşmanın gereği neyse, gücümüz, imkanımız, sermayemiz ne şekilde yeterli oluyorsa o şekilde de elimizden geleni yapıyoruz.
Türk sanayisinin katma değeri yüksek ürünlere önem vermesi gerektiğini söyleyen Aret Polat, "Hedefimiz değer yaratan ürünlerle uluslararası bir marka olmak" diyor.
İşin mutfağından belli departmanlarda bulunarak, öğrenerek bir yere geliyoruz. Ben ailenin içinde satış pazarlamadan sorumluyum. Satış pazarlama olarak üstümüze düşen vazife nedir? Bu firmayı daha iyi yere götürmek, markayı daha bilinir yapabilmek, kalite anlamında e, katma değeri yükseltebilmek. E, vizyonumuz hep böyle oldu. Ve önümüz hep açık oldu daha doğruyu söylemek gerekirse ikinci jenerasyon olarak. Hem üretim anlamında e, iyi şeyler yapabilmek, hem satış pazarlama anlamında. E, tabii hayal ettiğimiz geleceğin resmini çizdik. Ne yapmamız gerekiyorsa o doğrultuda profesyonellerimizi aldık, kadromuzu oluşturduk. Yani hayal ettiğimiz resim neyse oluşturduğumuz o resimde neler gerekiyorsa, hangi piyonlar, hangi e, ak aksiyonlar, hangi er, argümanlar çalışmak gerekiyorsa onları sağladık. Altyapıyı oluşturduk geçen zaman içinde. Tabii bu sistemi döndürecek, bu kalitede bu işi yürütebilecek profesyonellere ihtiyacımız vardı. Her yıl, geçen yıl kadromuza profesyonellerimizi katmaya kattık ve katmaya devam ediyoruz.
Evet Veda, bu da bir başarı öyküsü. Armatür hakikaten hayatımızın en önemli parçalarından bir tanesi.
Hı hı. Evet.
Ve hem araştırma geliştirme hem de üretimdeki geliştirmeye çok ciddi kaynak ve pay ayırmışlar yıllık bütçelerinden.
Evet, zaten e, ikinci jenerasyon olarak Aret Polat'ın başarısındaki en önemli iki, iki sebep bu Sami. E, kendisi genç yaşta e, babasından aldığı bayrağı çok ileri seviyeye taşımayı başarmış. E, çünkü yılın önemli bir kısmını e, uçaklarda Çantasını alıp dolaşarak ihracat yapmak için uğraşan bir insan. Çok kaliteli bir ekip oluşturmuş. Bu ekibiyle beraber Türk ekonomisi için üretip döviz kazandırmaya ve Türkiye için üretim yapmaya devam ediyor. Çok sayıda kişiye iş veriyor. Sektördeki yeri de her geçen gün önemli bir konuma gelmeye başladı. Bu tür firmalarımızı fuarda da gördüm. Ben gerçekten çok gururlandım. Çok sayıda yabancı vardı. İstanbul artık dünyanın bir fuar merkezi oldu. Türkiye bu yapı sektöründe dünyanın üretim merkezi oldu. Kalitesiyle, tasarımlarıyla, modaya verdiği yönle bütün sanayicileri ben bir Türk vatandaşı olarak kutluyorum. Çünkü bugünler onların getireceği istihdam ve dövizle aşılacağını umuyorum.
Vallahi Vedacığım, ben vatanımı çok seviyorum, milletimi çok seviyorum. Edebiyatı kimse bana yapmasın. Bugün üç tane sanayici anlattık.
Evet.
Dün de üç tane aynı şekilde sanayicimiz konuk oldu programımız içinde.
Evet.
Hakikaten vatan millet sevmek böyle oluyor kardeşim.
Evet. Taşın altına elini koyacaksın, üreteceksin.
Kesinlikle.
Başka çaremiz yok.
Türkiye'ye katma değer sağlayacaksın, aş ve iş yaratacaksın, insanların karnını doyuracaksın.
Hı hı.
İşte o zaman ben derim ki sen gerçekten vatanseversin. Evet, Türkiye'de gerçekten bu iş adamları, sanayicileri olduğu müddetçe Türkiye'nin sırtı yere gelmez. iki artı iki dört.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim.